Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili eş, dost, akraba ve sevdiklerim, kardeşlerim, abilerim, bütün inanan mümin kardeşlerim, şu öncelikle mübarek Cuma gününün rahmeti, bereketi, hayrı ve güzellikleri öncelikle bütün masum, mazlum, mağdur, zor durumda olan bütün inanan mümin kardeşlerimizin ve sevdiklerinin ve bütün alemi İslam'ın, bütün müminlerin üzerine ve sevdiklerimizin üzerine olsun inşallah. Kısa bir bilgi vereyim dedim. Çok şükür elhamdülillah artık evime geldim, evimdeyim. Tedavime burada evimde devam ediyor. Dün 15 gün sonra ameliyattan 15 gün sonraki ilk kontrol ve muayenem gayet iyi ve güzel, sağlıklı geçti. Kalp, tansiyon, şekerle ilgili herhangi bir şu an olumsuz bir durum yok çok şükür. Doktorlarımın tavsiyesiyle ilaç tedavimle yine diyabet şeklinde diyetisyenlerin verdiği şeyler doğrultusunda yediğim içtiğime de dikkat ederek inşallah tedavime devam ediyorum. Allah'ın izniyle inşallah bu da gelip geçecektir. Bu da bir süreç, inşallah Rabbimizin bir imtihanı diyerek bu vesileyle bu sıkıntıyı da atlatacağız inşallah. Allah'ım güç kuvvet versin, kimseye yaşatmasın. Çok zor, sıkıntılı bir durum. Ama inşallah bu 3 ay boyunca böyle devam edecek daha kontroller ve tedavi şeklinde. Ama tam manasıyla inşallah 3 aydan sonra her şey daha iyi olacak. Normal hayatıma inşallah döneceğim. Bu mübarek cuma günü böyle sizlerle kısa bir bilgilendirme hemhal yapayım dedim. Size bilgi vereyim dedim. Bu süreçte yaşadığım bu süreçte maddi manevi dualarını ve yardımlarını esirgemeyen tüm can dostlarıma, can kardeşlerime özellikle yakından uzaktan bütün eş, dost, akraba ve sevdiklerime binlerce kez şükürler olsun Allah'ıma. Onlardan Allah razı olsun. Onların yokluğunu Rabbim göstermesin. Gerçek dost, gerçek seven, gerçek kardeş gerçekten insanın maalesef zor günlerinde, çetin zamanlarında ortaya çıkıyor, belli oluyor. Bu zor ve çetin zamanlarımda arayıp soran, hal hatır soran, durumu merak edip soran bütün gerçek eş, dost ve sevdiklerime binlerce kez tekrar selam gönderiyorum. Allah razı olsun onlardan. Allah onları var eylesin. Sevdikleriyle birlikte cennetine koysun inşallah hepimizi. Bu mübarek cuma günü suyu hürmetine dualarımızı kabul eylesin. Bugün öyle bir gün ki bu mübarek cuma günü öyle bir zamanda belki öyle bir anda denk gelir ki o dua Rabbimin huzurunda kabul olur. İnşallah öyle bir zamana denk gelen dualarımız olur. Rabbim Her şeyle güzel bir Şaban ayı geçirmeyi nasip eylesin. Şaban ayının da ortasına yaklaşıyoruz. Ayın inşallah 6'sı Beraat gecesi olacak. Ondan sonra Ramazan ayı geliyor. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif'i de çok semereli bir şekilde istifade ederek geçirip Cenab-ı Allah bütün inanan mümin kardeşlerimize ve sevdiklerimize çok güzel bir Ramazan-ı bayramı, gerçek bir bayram olur inşallah. Bütün o masumlar, mazlumlar, mağdurlar için, depremden etkilenen, bütün zor durumda olan kardeşlerimiz için, sevdiklerimiz için çok güzel bir Ramazan-ı Şerif ve bayram olur akabinde inşallah. Rabbim inanan bütün kardeşlerimize maddi manevi sıkıntılarını gidersin. Kalplerimize inşirah versin, sekine versin Allah'ım. Rızkımıza bereket versin. Helalinden o kadar versin ki haramına ihtiyacımız kalmasın. Ve lütfu keremiyle bizleri de kendisinden başkasına muhtaç etmesin. Bütün dünyanın dört bir yanından hal hatır arayıp soran, bu fakiri hatırlayan herkese sonsuz teşekkürler, sonsuz minnetler. Rabbim onlardan Allah binlerce kez razı olsun. Onlardan inşallah bu dünyada ve ahirette de Rabbim gönüllerine göre versin hepimizin. Bizi dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eylesin. Cümle ölmüşlerimizi ve bizleri ve sevdiklerimizi ve gelecek nesillerimizi kendine layıkıyla kul, ümmeti Muhammed'e, Efendimiz'e de layıkıyla ümmet eylesin. Firdevs cennetlerinde, naim cennetlerinde, alın cennetlerinde onun nur cemaliyle müştak olan kullarından olmayı nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun binlerce kez. Hepinizden Allah razı olsun. Yine hayırlı cumalar, cumanın nuru, bereketi üzerimize olsun inşallah.